Evet, bir yeni videodan herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. <clears throat> Gördüğünüz gibi evimdeyim. Yaklaşık 5-6 gün oluyor evime geleli. Annem buradaydı. <clears throat> Hastalığım hala tam anlamıyla geçmedi, kusura bakmayın. Annem buradaydı. Annem 5 gün benimle kaldı. Bugün öğlen döndü o. Onu otobüse bindirdim. Bir tık zorlandım tabii ki de. Çünkü yalnız kalmak zorluyor beni. Şu an gayet iyiyim ama yani iyi olmaya çalışıyorum. Annemi gönderdim. Bundan sonra yalnızım. Aralığa kadar. Ders çalışmaya başlayacağım. Birkaç arkadaşım sormuş YouTube'da videomun altında. <clears throat> Bir dakika. Birkaç arkadaşım sormuş hani ders çalışmayı bıraktınız mı, hamileliğinizden dolayı tekrar hazırlanmayacak mısınız falan diye. Tabii ki de hazırlanacağım arkadaşlar. Devam edeceğim. Zaten geçen sene hazırlandığım zaman son 3 ayım hamileliği, yani sınavın son 3 ayı o hamileliğime denk gelmişti ve o arada çok fazla mide bulantım olduğu için, çok fazla halsizliğim olduğu için o son 3 ay çok iyi çalışamamıştım. Bu yüzden de yani istediğim sıralamayı elde edemedim. Zaten bunu biliyorsunuz. Şimdi 2025'e hazırlanacağım Allah izin verirse. Zaten planlarımı yapmıştım. Defterimi tutmuştum. Nereden başlayacağım, nasıl başlayacağım, ne zaman başlayacağım. Aslında ben normalde 1 Ekim'de başlamayı düşünüyordum. Ama İzmir'de olduğum için <clears throat> bunu bir tık erteledim. Allah izin verirse yarın itibariyle başlıyorum. Bugün günlerden 16 Ekim arkadaşlar. Bu süre zarfında neler yaptım ondan bahsedeyim size. Şu kitabı okumaya başladım. Bunu biliyorsunuz ki Siirt'ten almıştım. Orada okumamıştım. Okuyamamıştım. Başka bir kitap okuyordum. Sonra başkasına geçtim. Buna bir türlü başlayamamıştım. O yüzden bunu okuyorum. Gayet güzel. Herkese öneririm. Bunu ve İçimdeki Müzik gayet güzel bir kitap. Bir de İhsan Hocam'ın kitabı da çok güzel. Öğretmenler için onu da öneririm. Onu da okuyabilirsiniz. Bunlar güzel kitaplar arkadaşlar. Buna başlayacağım. Başladım yani. <clears throat> Bir de bir konudan bahsetmek istiyorum. Bu videoyu açış sebebim aslında. Biliyorsunuz ki haberlerde görmüşsünüzdür yani. Mülakat kalktı. Mülakat yerine akademi geldi.
Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilmiyorum. Bu konu hakkında yorum yapmak istemiyorum. Aslında istiyorum ama bilmiyorum. Söylersem çok şey söylerim. O yüzden kendimi susturmaya çalışıyorum. <clears throat> Bu bardak çok güzelmiş arkadaşlar. Bunu bilmiyorum Trendyol'da var mı ama Aliağa'dan kardeşim aldı bana. Hem su içmeme fayda sağlıyor hem de böyle pratik oluyor. Neyse, konudan konuya atlamayalım. Akademi getirdiler biliyorsunuz ki. Yani bilmiyorum, hiçbir meslek için bu yok. Ne doktorluk için var, ne avukatlık için var, ne mühendislik için var. Ama öğretmenler için tekrar bir eğitim almamız gerektiğini düşünmüşler kendilerince, sağ olsunlar. Böyle daha iyi olacağını düşünmüşler. Bilmiyorum nasıl olur. Zaten 2023'ün ataması hala yapılmadı. O yüzden 2024'ün de ileri atacağını düşünüyorum. Yani 2024'ler de bence çok bekleyecek zaten. O yüzden her türlü 2025 KPSS'ye gireceğim arkadaşlar. Düz memurluklardan denediklerim var mı? <clears throat> Şu an için tek bir yere başvurdum. Başka bir başvurum yok. Öyle arkadaşlar. Size bunlardan bahsetmek istedim. Bu videoya yarın sabah kaldığım yerden devam edeceğim. Sizinle birlikte KPSS çalışmaya devam edeceğim arkadaşlar. Umarım bu yıl istediğimiz yerlere gelebiliriz diye ümit ediyorum. Bebek odası turu da bundan bir sonraki video olur diye düşünüyorum. Şu an için çocuğun yatağı değişmedi. Onun değişmesini bekliyorum. Kızımın yatağını değiştireceğiz çünkü istediğim gibi gelmemiş. O yatak değiştikten sonra bebek odası turunu çekeceğim inşallah. Böyle. O zaman yarın sabah görüşürüz.
Herkese günaydın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kahvaltımı yaptım ve geldim. Saçlarım berbat durumda. Neyse, kargolarım geldi. Sizinle birlikte onları açacağım. Bir dakika. Sizinle birlikte kargolarımı açacağım. Daha sonra da hızlı bir şekilde derse başlıyoruz. Dışarıda çok fazla rüzgar var. İçeride de çamaşır makinesi çalışıyor. Umarım sesi gelmiyordur. Bununla başlayalım. Bu galiba nemlendirme. Hava nemlendiricisi. Bunu kızım için aldım. Kızımın odasına koyacağım. Bayağı pahalı olanlar da vardı 1000 liraya falan ama onları almak istemedim. Bunu bir denerim. İşimizi görmezse onlardan alırız. Böyle bir şey. İçine su dolduruyorsunuz. Bu ne işe yarıyor? Bunu anlamadım. Bunu da böyle takıyoruz galiba. Evet, böyle. Buradan su veriyor. Kablolu bir şekilde geliyor. Şuradan da ışık veriyor arkadaşlar. Denerim, bakarım nasıl bir şey, ona göre yine yorumlarım size. İnşallah işimizi görür ama bu çok uygun fiyatlıydı. Kendiniz için bile alabilirsiniz bence. Çünkü kışın biliyorsunuz doğalgaz çalıştığı zaman klima falan onlar ortamdaki nemi alıyorlar. O yüzden bunlar iyi oluyor. Bunu açalım. Bu da büyük ihtimalle eşimin parfümü. Evet. Eşime parfüm aldım. Parfümü bitmişti. Avon'dan aldım. Seviyor bunu. Ben de seviyorum bunun kokusunu. O yüzden bayağı götüreceğim şu an. Şöyle. Bunu kullanıyor zaten kendisi. 2 tane aldım. Uzun süreli kullanır. Yine yırttım bunu. Bunun kolayını yapın yani. Çok güzel kokuyor. Evet. Seviyorum bunu ya. Ben de seviyorum. O da seviyor. O yüzden bunu aldım. Buna da bakayım, boş falan göndermesinler.
Bir de kendime gecelik aldım arkadaşlar. Pijama. Şey için, hem hastane için hem de böyle evde giyebilmek için rahat. Doğumdan sonra. Umarım güzeldir. Bayağı para bayıldım çünkü bunlara. Güzel. Kumaşı da çok güzel. Ama burası lekeli mi? Ha, ip varmış içinde. Tamam. Okey. Şöyle krem bir renk aldım. Krem renginde, yani beyaz almak istemedim. Kendinden kemerli. Bunu hangi beden aldım? 38 beden aldım. Şu da altı gayet lastikli. Şöyle olur diye düşünüyorum. Bol paça. Bunun fotoğrafını koyabilirsem şuraya koyarım ama koyabileceğimi zannetmiyorum. Çünkü daha önce hiç öyle fotoğraf koymadım. Güzel yani ama. Linkini bırakırım. Linkten bakarsınız. Bir de kargo poşetleri açmak çok zor arkadaşlar. Aa, bu çok güzel. Bu böyle altı kalpli. Yine bu da bol paçaları şöyle. Ha, çok güzelmiş bu da. Kumaşı da çok güzel. Terletmeyen bir kumaş belli. Bunu da 38 beden aldım arkadaşlar. Bu da böyle önden şöyle bağlamalı. Sadece şurada bir ipi var. Bu böyle gayet güzel. Ben bunu da çok beğendim. İkisini de çok beğendim. Bir de kendime hırka aldım. Ama bu resimdekiyle aynı renk değil. Daha koyu gelmiş. XS aldım bunu da bu şekilde. Ama çok koyu gelmiş bu ya. Bu renk istemiyordum ben. Daha açık renk istiyordum ama bilmiyorum. Belki iade ederim. Belki kalır. Emin değilim bunun için. İç falan güzel, kalın bayağı ama işte dediğim gibi rengi istediğim gibi değil tam anlamıyla. Sizce nasıl arkadaşlar rengi? Güzel mi? Bak kamerada daha açık çıkıyor rengi. Koyu yani. Bilemedim. Neyse şimdi derse geçelim arkadaşlar. Bir an önce başlayalım.
Arkadaşlar size göstermek için çalıştırdım. Bu şekilde ışıklı, böyle bastığınız zaman duruyor, kapanıyor ve buhar üflüyor. Gayet güzel. Ben sevdim. Şimdi hazırsak gelişim psikolojisiyle dersimize başlıyoruz. Bilgisayarımı açıyorum, videomu açıyorum ve hızlı bir şekilde başlayacağım arkadaşlar.
Şimdi videomu açtım arkadaşlar. Ben Bülent Hoca'dan dinleyeceğim. Benim hocamdan. Zaten kitaplarımı da oradan almıştım biliyorsunuz ki. Kral Akademi'nin de kitapları vardı. Geçen sene Kral Akademi ile ilerlemiştim eğitim bilimleri ve ÖABT'de. Ama bu sefer eğitim bilimlerinde dediğim gibi benim hocamdan ilerleyeceğim. Aynı zamanda tekrarımı da gelişim psikolojisi ve öğrenme psikolojisinin tekrarlarını da Ömer Ekici Hoca ile yapacağım. Ömer Ekici Hoca zaten Kral Akademi'de vardı. Kendisini çok seviyorum. Çok iyi ders anlatıyor. O yüzden tekrarlarımı da ondan yapacağım arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi Bülent Hoca ile başlayacağım. Almak istediğim notları bu defterime değil, büyük bir defterim var. Ona not alacağım. Yine kitabın üzerine de alacağım. En son özet şeklinde çıkarmayı düşünüyorum. Elimde tek tek böyle olsun diye bütün konular böyle bir sayfaya sığdırmayı düşünüyorum. Mesela hani bütün konuları değil de mesela ilk giriş konusunu, mesela gelişim nedir konusunu falan böyle tek sayfada elimde olsun istiyorum. Bunda da dediğim gibi hangi hocalardan dinleyeceğim yazıyor, kaç video olduğu yazıyor, hangi dersler olduğu yazıyor. Bununla da ÖABT notlarımı alacağım arkadaşlar. ÖABT'yi de emin değilim. Tekrar Kral Akademi'den alır mıyım bilmiyorum ama bakacağım. Onda hala karar veremedim. Şu an ÖABT'ye başlamayacağım zaten biliyorsunuz. O yüzden şimdi gelişimle başlayayım. Çok konuştum yine. Nefes nefese kaldım. Bülent Hoca ile başlıyorum dediğim gibi. Hızlıca başlayayım. Artık gerçekten çünkü sıkıldım yani. Güzel. Hazırım. Siz de hazırsanız başlayalım.
Söz etmek istiyorum. Biz bu eğitim öğretim yılında gelişim psikolojisi kapsamında hangi konuları göreceğiz? Bu konulardan sınavlarda ortalama kaç soru çıkıyor? Bunlardan biraz söz etmek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, elbette adettendir. Gelişim psikolojisi dersinin girişinde cevaplanacak ilk soru hep aynıdır. Gelişim nedir sorusuyla dersimizin girişini yapacağız. Ve göreceğiz ki gelişim dediğimiz süreç doğum öncesi süreçten başlayacak, yaşamın sonuna kadar devam eden bir süreci temsil edecek. Aslına bakarsanız gelişimsel süreç bir macera. Sizlerle gelişimsel süreç macerasını beraber değerlendireceğiz. Gelişim nedir sorusuna cevap bulduktan sonra sevgili arkadaşlar hemen gelişimin temel kavramlarını inceleyeceğiz. Gelişimin temel kavramları kapsamında büyümeden, olgunlaşmadan, hazır bulunuşluktan ve öğrenme sürecinden söz edeceğiz arkadaşlar. Hemen ardından Tamamladıktan sonra üçüncü başlığımız karşımıza ahlak gelişimi olarak çıkacak. Ahlak gelişimi başlığı altında karşımıza ilk olarak yine Piaget çıkacak. Daha sonra Piaget'in kuramını alıp geliştiren ve ona bazı eklentiler yapan Kohlberg'den söz edeceğiz. Kohlberg'i tamamladıktan sonra Kohlberg'in düşüncelerine eleştirel gözle yaklaşan Gilligan'dan söz edeceğiz. Sonrasında çok kısa Dewey'in ahlak gelişimiyle ilgili düşüncelerinden söz edeceğiz arkadaşlar. Gelişim kuramları başlığı altında inceleyecek olduğumuz son kısımsa dil gelişimi olarak karşımıza çıkacak. Dil gelişimini her ne kadar gelişimsel süreç bir insanın tüm yaşamını kapsasa da arkadaşlarım, bir insanın yaşamı boyunca başından geçen her şey gelişimsel sürecin bir parçası kabul edilmez. Bir olayın gelişimsel süreç içerisinde ele alınabilmesi için mutlaka bir ilerleme sağlaması. Başka bir deyişle, dikkat edin arkadaşlar, pozitif yönde gerçekleşmesi gerekir. Hocam ne demeye çalışıyorsunuz? Yine bunu birkaç örnekle somutlaştıralım arkadaşlar. Mesela bir çocuk düşünelim. Ali olsun. Emekleyen Ali artık yürümeye başlamış. Sevgili arkadaşlarım, emekleyen bir çocuğun artık yürümeye başlaması çocuk için bir ilerleme sağlar mı? Elbette sağlar. Yani pozitif yönde gerçekleşmiştir, doğru mu? Evet. O halde
Arkadaşlar beklediğim kargo geldi. Sizinle birlikte bunu da açacağım. Dyson falan değil, merak etmeyin. Çok ucuz bir şey ama inşallah güzeldir, bakalım. Açıyoruz. Çok heyecanlı. Ama bu çok ses çıkartacak arkadaşlar. Ben açıp geleyim bunu. Uzun uğraşlar sonucunda açtım. Bu kargomuz. Kiwi markası arkadaşlar. En ucuzu buydu. Ben zaten sadece araba için istiyordum. Ama evde de kullanırım belki diye böyle bir şey aldım. O küçük araba süpürgelerinden almadım. Zaten o da çok ucuz bir şey değildi. O yüzden böyle aldım. Konuşamadım, heyecanlandım. Bunu nasıl açacağım konusunda bir fikrim yok. Şu an buldum. Heyecanlıyım. Umarım güzeldir. Şöyle yatıracağım. Oo. Parçaları biraz dağılmış arkadaşlar. Bu şarj ünitesinin herhalde. İçinde başka bir şey var mı? Şöyle bir dökelim, bir şey var sanki. Evet. Şöyle bir şey çıktı. Ne olduğunu bilmiyorum. Garanti belgesi. Ta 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 tam. Çok heyecanlı.
Güzele benziyor. Turbo modu da var. Sesi de çok yüksek değil. Şu ucu ışıklı. Fırçası falan güzel. Almak isterseniz linkini bırakırım arkadaşlar. Trendyol'dan aldım ben. Şöyle küçük fırçası var. Bunu işte arabada kullanacağım. Ve borusu. Monte etmek için vidası var. Şarj ünitesi var. Şu kısım. Şu kısım. Ha, bu da diğer ucuymuş. Şöyle. Durun. Bir dakika yapalım. Ama nasıl yapalım? Bilemedim. Bu böyle olacak galiba. S. Allah Allah. Evet, sonuncunu yaptım. Bu tamam. Süpürgenin ucunu da buraya takıyoruz. Kırmam inşallah. Bu da tamam. Yaptım. Harika. Birlikte çekimini deneyelim sizle arkadaşlar. Ama ben sorması ayıptır bunu. Ha, duvara şuna mı monte edeceğiz yani? Şu şuraya girecek direkt o zaman. Okey, bu da tamam. Bunu nereye koyarım? Büyük ihtimalle girişe koyarım. Şimdi deneyelim sizle arkadaşlar. Böyle kızımın odasında deneyeceğim. Burada çamaşır serdiğim için biraz şöyle halı batmıştı. Bakalım halının üstünde nasıl olacak. Şöyle çıkan tozlar arkadaşlar, size de göstermek istedim. Gayet güzel, ben beğendim. Tam bir fiyat performans ürünü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başladım. 4 video var. 4 videonun 2 tanesini bitirdim. 2 tanesi kaldı. 2 tanesini de bitirdikten sonra ilk üniteyi bitirmiş olacağım. Sizi daha fazla sıkmak istemedim. Çünkü biliyorsunuz zaten video izliyorum, not alıyorum o şekilde. Bugün dediğim gibi gelişim psikolojisi çalışacağım. İlk üniteyi bitireceğim. Soruları var burada. Sorularını da çözeceğim bu kitapta.
Göstereyim size onları da. Şöyle kısa kısa sorular var arkadaşlar. Daha sonra da bunları çözeceğim. Çıkmış sorularını da çözerim diye düşünüyorum. Çünkü elimde eğitim bilimlerinin toplu olarak çıkmış sorular kitabı var. Oradan da ilk ünitenin soru çözümünü yaparım. Bugünü bu şekilde kapatırım. Bugün tarihe başlamayı düşünmüyorum. Yarın inşallah ona da başlayacağım. Yarın yeni bir video başlatacağım zaten size de. Sizleri seviyorum. Videomu burada sonlandırıyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.